Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ahına. Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ahına. Ah anama anama dayanamam anama. Acısı kesilirdi eli değse yarama. Ah anama anama dayanamam anama. Acısı kesilirdi eli değse yarama. Vur kazmayı mezarcı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, bu dünya senin olsun. Vur kazmayı mezarcı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, bu dünya senin olsun. Ah anama anama dayanamam anama. Acısı kesilirdi eli değse yarama. Ah anama anama dayanamam anama. Acısı kesilirdi eli değse yarama.